Gol Var mı ekranlarında Transfer Dosyası programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Erdener Karataş'la birlikte bugün Beşiktaş'taki gelişmeleri konuşacağız. Ee, ilk olarak e, Beşiktaş bayramdan bu yana aslında hareketli saatler yaşıyor diyebiliriz. Öncesinde senden aldığım bazı duyumlara dayanarak <laughs> söylüyorum bunu. E, ardından da dün aslında Şenol Güneş ve e, ekip arkadaşları basın önüne çıktı. Şöyle tanıttı Şenol Güneş hepsini bir. Orada da aslında hocanın bazı bahsettiği şeyler vardı ama ilk olarak ben sana şunu sorayım. Transferde e, gelişmeler nasıl Beşiktaş'ta?
Beşiktaş'ta transfer konusunda gelişmeler özellikle bu hafta hız kazanacak. Öncelikli olarak şunu söyleyelim.
Hı hı.
Bu bölümde vereceğimiz bilgilerin tamamı Beşiktaş Transfer Komitesi'nin ağzından çıkan bilgiler. Kameraların kapalı olduğu, bizlerin orada olduğu ve sportif direktör Sayın Ceyhun Kazancı'nın basın mensuplarıyla yaptığı sohbet toplantısı, ayaküstü yaptığı sohbet toplantısında bizlere söylediklerini ben buradan aktaracağım.
Hı hı.
O öyleymiş, bu böyleymiş değil. Net bir şekilde transfer komitesinin başındaki isimden çıkan bilgileri bugün bizi izleyenler öğrenecek.
Birinci ağızdan sen duyduğun isimleri aktaracaksın. O zaman başlamanı istiyorum ben. Şöyle bir e, notlarımı alacağım sen söylerken de.
Tabii bir sürü isim çıktı. Özellikle son on gün, on gün içerisinde Beşiktaş'ta ismi anılan birçok isim çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Başlayacak olursak, şöyle isimlere bakacak olursak, ben de notlarımı almıştım dünden. Şimdi bir Ozan Tufan meselesi vardı.
Hı hı.
Basında oldukça fazla söz konusu oldu. Biraz önce Sayın Acun Ilıcalı da açıkladı. Hull City'de kalacağını söylemişti e, yaptığı basın toplantısında.
Hı hı.
Biz de zaten bunu daha öncesinde Beşiktaş'ın Ozan Tufan'la ilgili herhangi bir gündemi olmadığını, hocanın istemedi, isteyip istemediği konusunda herhangi bir görüş belirtmediğini dile getirmiştik. Ki son dönemde bir de şu var Beşiktaş cephesinde. Transfer oldu ama hocanın onayı bekleniyor. Böyle bir olay yok.
Evet.
Dün Sayın Şenol Güneş de bunu belirtti. Transfer iki aşamalı yapılıyor bizde dedi. Hem ekonomik hem de teknik dedi. Yani e, Şenol Güneş istediği bölgelere oyuncuyu tarif ediyor. Beşiktaş Transfer Komitesi de hocanın direktifleri doğrultusunda kendi bütçesel planlamasını yaptıktan sonra oyuncuyla ilgi bazında daha sonrasında teklif götürüyor.
Evet. Yani Şenol Güneş'ten habersiz böyle işte e, komitenin gidip görüştüğü, daha sonrasında hocanın önüne getirmiş olduğu gibi bir durum yok.
Yok.
Böyle bir şey yok.
Yok, yok.
Tamam.
Yani e, hem finansal hem de teknik taktik olarak iki tarafında ortak karar aldığı oyunculara gidiliyor. Öncelikli olarak bunu da söylemiş olalım. Ozan Tufan dedik, gündemde yoktu. Zaten Acun Ilıcalı da son noktaya koymuş oldu.
Hı hı.
Bunun haricinde yine ismi yerlilerden başladım ki e, yabancılara heyecan uyandıran yabancılara daha sonra geleceğim.
Hı hı.
İrfan Can Kahveci konusu var. Bu konuda da Beşiktaş'ın herhangi bir ilgisi yok.
Evet. Yok, tamam.
Öncelikli olarak bunları söylemiş olalım. Takımdan ayrılan Tayfur Bingöl ile ilgili bir konu var.
Hı hı.
Tayfur Beşiktaş'ta devam etmek istiyor. Zaten Beşiktaş'a gelmek için de Jonathan hayallerime kavuştum diyen bir oyuncuydu. E, Tayfur bildiğiniz üzere kontratı sona erdi ve takımına geri döndü. Alanyaspor'dan bonservis alınmak istendi ama Tayfur için istenilen bonservis bedelleri Beşiktaş'ın çıkabileceği ölçüde değildi. O yüzden Tayfur defteri de şimdilik kapanmış oldu Beşiktaş için.
Kapandı.
Ee, bunun haricinde gidecek oyuncular var. Gidecek oyuncular içerisinde hep biz burada Saiss ve Muleka'yı dile getirmiştik ki dün de bu söylediklerimiz teyit edilmiş oldu.
Hı hı.
Muleka birçok takımdan teklif alan oyuncu.
Sayısı ve Muleka.
Ancak e, çoğu kiralama teklifinde bulunuyor Muleka için. Genellikle Avrupa'dan kiralama teklifinde bulunan takımlar ücretsiz kiralama yöntemiyle kiralamak istiyor. Beşiktaş buna sıcak bakmıyor. Ki Beşiktaş Muleka'yı satacaksa dört buçuk milyon euro bandında bir gelir elde etmek istiyor. Bunu da şu an için veren takım olmadığından dolayı henüz transfer sonuçlanmamış durumda. Romain Saiss konusuna gelecek olursak da hoca dün yaptığı basın toplantısında takımda kalmasını istediğini belirtmişti ama Saiss gitmek istiyor.
Hı hı.
Açık ve net belli bu.
Evet.
Ve Saiss'e gelen teklifler de iki buçuk milyon euro bandında olduğu için Beşiktaş buradan da eğer gidecekse Saiss üç buçuk milyon euro civarında bir bedelle gönderelim ve biz de para kazanalım.
Maksimum geliri elde etmek istiyor Saiss'ten de.
Kesin, kesinlikle öyle. Ee, onun haricinde tabii bu hafta hareketli geçecek. Bir haftadır yayın yapmıyorduk.
Evet.
Ee, birçok isim toplandı ki dün dediğim gibi bu e, yaptığımız sohbette isim isim sorduk, isim isim cevap aldık. O yüzden e, bizim program içinde gayet açık oldu ve isim isim gideceğiz.
Biz de isim isim gideceğiz.
E, bunun haricinde Emrecan Uzunhan geçtiğimiz sene İstanbulspor'dan satın alınmıştı.
Hı hı.
Devre arasında Antalyaspor'a kiralanmıştı. Takımda önümüzdeki sezon olup olmayacağı şu anda belli değil. Beşiktaş stoper arıyor. Emrecan Uzunhan da stoper mevkisinde oynayan bir oyuncu. Genç bir oyuncu. Bir kamp dönemini geçirecek Beşiktaş'ta. Hoca onay verirse, burada ben kullanacağım onay verirse, çünkü kampta görecek. Yeterliliği varsa yeni sezonda Beşiktaş'ta devam edecek. Ama yeterliliği yoksa ki Süper Lig'den birkaç kulübün Emrecan için kiralanması yönünde teklif verdiğini biliyoruz.
Hı hı.
Hoca dediğim gibi kampta yeterli görmezse kendisini bir dönem daha Süper Lig'den bir takıma kiralanacak.
Şenol Hoca kamp performansına bakacak demek ki bu ismin. Başka böyle kamp performansına bakılacak e, bir isim.
Kamp performansına bakacak altyapıdan çıkan arkadaşlar var.
Hı hı.
Onların fiziksel yeterliliğine bakılacak. Daha sonrasında Soma Spor'dan alınan Emrecan Bulut.
Hı hı.
O da yine kamp döneminde fiziksel yeterliliği var mı yok mu? Bunlara bakılacak. Ya bir dönem kiralanacaklar bunlar oynayabilecekleri bir takıma ki aynı zamanda kiralıktan dönen oyuncular da var. Kartal Kayra Yılmaz, Aydın Hasiç gibi, Kerem Kalafat gibi. Yani Beşiktaş'ın birçok oyuncusu da kiradan döndü.
Dönecek.
Dön, döndü diyelim.
Döndü aslında, evet.
Onlar da kamp döneminde hocanın ve teknik ekibinin radarında olacak.
Raporları e, sunacak kamp bittikten sonra hoca. Dediğim gibi fiziksel yeterliliği görürse oyuncularda, gördüğü oyuncularda sezon içerisinde devam edecek.
Hı hı.
Ama fiziksel yeterlilik onayını almazsa hoca ve ekibinden genç oyuncular ya kiralanacak ya da e, kadroda olmayacak. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Muhtemelen de kiralanacaktır. Şimdi tabii bunlar e, gidecekler.
Gelişimleri için.
Kiralıktan dönenlerin kalma olasılığı ve yerli gelme potansiyeli olan oyuncular. Artı bir daha ekleyelim buraya. Yusuf Yazıcı konusunu konuşmuştuk. Yusuf Yazıcı için de şu anda Lille sözleşmesi devam ettiği sürece herhangi bir opsiyon alınmayacak.
Evet.
Onu söyleyelim.
Hı hı.
Lille demişken e, Fransa'dan devam edeyim. Gelecek oyuncular, yabancı oyuncuların isimleri geçen yabancı oyuncuları da şöyle bir ele alacak olursak Lyon'da oynayan Toko Ekambi'yi konuşmuştuk.
Tabii. Hı hı. Evet.
Dün bu konu hakkında da bilgi aldık. Toko Ekambi konusunda da tıpkı Yusuf Yazıcı'da olduğu gibi kendi takımıyla Lyon'la olan sözleşmesi feshedilmediği sürece herhangi bir aksiyon alınmayacak. Çünkü e, bir bonservis bedeli isteniyor. Beşiktaş da bonservis bedelini ödemek istemiyor. Takımdan ayrılacağını açıklamıştı Toko Ekambi.
Hı hı.
Eğer ki feshederse Beşiktaş girişimlere başlayabilir bu konu hakkında.
Feshet öyle gel.
Bir diğer transfer edilmesi gündemde olan oyuncu Halil Dervişoğlu.
Hı hı.
Şimdi e, dün Ceyhun Kazancı da söyledi bunu. Cuma'ya kadar en az bir transfer biter gibi duruyor.
O zaman bayağı hareketli saatler.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın öncelikli olarak tercihi zaten stoper mevkisi. Bunu aylar öncesinden söylemiştik. Beşiktaş en az bir, maksimum iki. Oluru iki de hoca da iki istiyor.
Garanti bir olacak ama.
Garanti bir sağ stoper. Öncelikli hedef zaten.
Hı hı.
Kampa yetişmesi gereken sağ stoper. Hocanın da tercihi bu yönde.
Hı hı.
Cuma gününe kadar sağ stoper konusunda bu da isim olarak verecek olursak Amartey Leicester City ile yolları ayırmıştı.
Hı hı.
Bonservis elinde ki anlaşma sağlanmıştı kendisiyle ama imza parası konusunda ufak bir pürüz vardı.
O da halledildiyse.
O konuda halledilmiş gibi duruyor. Cuma gününe kadar, belki biz Cuma günü çekeceğiz değil mi bir sonraki yayını?
Hı hı. Cuma günü olacak diğer yayınımız.
Bir sonraki yayına kadar belki de yayına girdiğimizde Amartey Beşiktaş'ta şeklinde bir girişte yapabiliriz.
Amartey açıklanmış olur.
Ama dediğim gibi Cuma gününe kadar birinci öncelik sağ stoper ve bir, en az bir transfer diyorum. İkinciyi de birazdan söyleyeceğim. Bir transfer olursa o Amartey olur. İkinci transferde biraz önce belirttiğim gibi Halil Dervişoğlu meselesi. Halil Dervişoğlu meselesinde de şu var.
Hı.
Beşiktaş öncelikli olarak Halil cephesiyle, babası zaten menajeri, babası ve kendisiyle anlaşıyor. Brentford kulübüyle bir senelik sözleşmesi var. Kulübe de diyor ki sen bize ver oyuncuyu, biz sana para vermeyelim. Bir sonraki satıştan yüzde otuz pay al. Brentford tabii bunu kabul etmiyor. Şimdi Beşiktaş beklemeye geçti. Bu konuda şöyle bir durum var. Beşiktaş son kozunu oynamadı.
Hı hı.
Son kozu ne olacak? Oyuncu Beşiktaş'a gitmek istiyor. Ailesi Beşiktaş'ta oynamasını istiyor.
Kulüple Beşiktaş'ın o anlaşmazlığı çözmesi gerekiyor.
Evet, burada Beşiktaş'ın son kozu oyuncu cephesinin ait olduğu kulübe baskı yapması.
Hı hı.
Yani Brentford kulübüne gidip diyecek ki Halil kardeşim beni bırakın, ben gitmek istiyorum. Ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum. Ben sizle oynamak istemiyorum.
Bırakın da gideyim.
Yani baskı yapacak. Bu baskıyı bekliyor Beşiktaş cephesi. Oradan da bir sonuç çıkmazsa Brentford Halil Dervişoğlu için üç milyon euro bandında bir bonservis bekliyor.
Hı hı.
Bir yılı kalmış oyuncunun sözleşmesinde. Beşiktaş burada bu fiyatlara çıkamaz. Maksimum çıkacağı bedel, yani maksimum, maksimumun maksimumu bir buçuk milyon euro olur.
Hı.
Ama ben eğer ki Cuma'ya kadar iki transfer açıklanacaksa biri Amartey olur.
Hı hı.
İkincisi de Halil Dervişoğlu olur diye düşünüyorum. Ama bir tanesini kesin olarak söyleyebiliriz. Ki bu, bu, şimdi ben kesin söylüyorum ama bize söylenen de son dakika bir şey olabilir.
Yani Amartey ya da Halil'de. Tabii ki şimdi bunu, bu bilgiyi dün sen aldın ama tabii ki transferde hani son dakika her an her şey olabilir.
Cuma günü hiçbir şey de olmayabilir yani.
Bir bakmışsınız iş hani uzamış, farklı bir kulüp devreye girmiş ya da orada farklı bir dinamik olmuş. Ama senin aldığın son bilgi Cuma'ya kadar minimum bir ismin açıklanacağı yönünde.
Ya bir, evet, evet ki bu hafta zaten tamamıyla e, yedisinde ya da sekizinde olması lazım.
Hı hı.
Bu hafta önemli Beşiktaş için çünkü Beşiktaş yurt dışı kampına gidecek.
Hı hı.
Kampa gitmeden önce hocanın öncelikli istediği bölgelere transfer yapılması için Beşiktaş Transfer Komitesi de tüm çalış çabasıyla çalışıyor diyebiliriz.
Çabasını. Hı hı.
Onun haricinde isimlere baktığımızda şöyle beka beka listede olan oyunculardan bir tanesi, bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani görüşülüyor ama öncelik beka beka değil, onu söyleyelim. Onana konusu var.
Hı hı.
Onana yine Beşiktaş Transfer Komitesi'nin ve hocanın beğendiği oyunculardan bir tanesi. Ancak Beşiktaş burada Onana'yı kiralamak istiyor. Oyuncunun kulübü satmak istediği için bu transfer şimdilik askıda diyebiliriz.
Hı.
Scarpa ismi çıkmıştı geçtiğimiz günlerde basında. Scarpa ismi şu anda öncelik olan oyunculardan bir tanesi değil. Yani şu anda görüşme aşamasında olunan oyunculardan bir sonuç alınamazsa Scarpa'ya belki yönelilebilir.
Biri değil. Scarpa'ya gidilecek. Hı hı.
Onun haricinde en merak edilen konulardan bir tanesi Nathan Redmond konusu.
Hı hı.
Redmond devam edecek mi etmeyecek mi? Dün bize verilen bilgiler ışığında yüzde elli bir diyebilirim. E, basına lanse edilmesi yüzde elli bir oldu. Bugün itibariyle eşi doğum yapacak. Belki de yaptı bu saatlerde. Eşinin kararı bekleniyor zaten.
Kritik saatler, evet, onlar için de.
Cuma'ya kadar da yine Redmond konusu açıklığa kavuşacak. Yani Cuma günü biz yayını yaptığımızda Redmond kalacak mı, Redmond gidecek mi bunu konuşmamıza artık gerek kalmayacak. Onu söyleyelim.
Çünkü artık Cuma günü geldiğinde Redmond kararını yönetime bildirmiş olacak. Zaten seninle yaptığımız önceki yayınlarda da Temmuz ayının ilk haftasında hani Beşiktaş beni artık hani bana bir netlik sun demiş Redmond için. Yani ona göre artık takımda bir aksiyon alacak diyelim. Diğer isimler nedir peki?
Bunlara artı olarak en son bir isim vereceğim. Bu da şimdiye kadar çıkmamıştı.
Hı hı. Bonus mu?
Bonus olarak vereceğiz.
E, artı Türkiye Cumhuriyet Cumhuriyetlerden birkaç oyuncuyla da Beşiktaş ilgileniyor.
Hı.
İşte isimleri zaten gündeme düştü. E, tek tek isim de vermemize gerek yok.
Hı hı.
Bir tanesiyle e, önemli bir aşama kaydedilmiş listede olan oyunculardan bir tanesiydi. Bunun amacı da Türkiye Cumhuriyetlerde, yani mavi kartı olan oyuncular ve Türkiye Cumhuriyetlerde ülke vatandaşı olan oyuncular Süper Lig'de yerli statüsünde oynayacak.
Kıymetli şu an ligimizde. Evet.
Bunu Yusuf Demir Galatasaray örneğinde gördüğümüz gibi. O yüzden Türkiye Cumhuriyetler, Cumhuriyet vatandaşı olanlar, işte Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, buraların vatandaşı olanlar Türkiye'de Türk statüsünde oynayacak ve aynı zamanda çift vatandaş olan isimler yine Türkiye'de Türk statüsünde oynayacağından dolayı bu tarz bölgelerde, bu tarz ülkelerin vatandaşları ve çift gurbetçi vatandaşlar önem arz ediyor.
Önem arz ediyor. Hı hı.
O yüzden Beşiktaş'ta e, bu kotayı, kontenjanını daha doğrusu bir iki isimle doldurmak isteyecektir. Bulunmaz nimet şimdilik.
Hı hı.
Tabii ki doldurabilirse. Bonus olarak bir isim verecek olursak, dün kanat forvet için Şenol Güneş'in de bir isteği oldu.
Hı hı.
Kendi ağzından dile getirildi. Ceyhun Kazancı da bu konuda şu ana kadar gündeme gelmeyen, basında gündeme gelmeyen bir iki isim olduğunu söyledi. Araştırmalarım devam ediyor. Ama yurt dışı basınında da e, dile getirilen bir isim var. O da Kristoffer Velde. Oyuncu kim? Hemen onu söyleyelim. doksan dokuz doğumlu bir oyuncu. Kanat forvet. Hem kanat oyuncusu ki Beşiktaş bu sene transfer politikası şu şekilde yürütüyor. Tek bir bölgede o oyunu oynayabilen bir oyuncu değil.
Opsiyonlu. Oyun içerisinde opsiyonu.
Örnek veriyorum, kanat oynuyorsa forvet de oynayabilen. on numaraysa sekiz numarayı da yapabilen.
Ki eli güçlensin hocanın.
Veya stoperse ön libero de oynayabilen. Ya da ön liberoysa stopere de çekildiğinde sırıtmayan oyuncular. Çünkü Beşiktaş sekiz dokuz oyuncu transferi yapmayacak.
Ekonomik davranmak zorunda.
beş, maksimum altı transfer yapacak ve her biri çevresindeki başka bir bölgeye yardımcı olabilecek veya oradaki eksikliği giderebilecek oyuncular olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden e, bu tarz oyunculara yöneliyor Beşiktaş. Kariyerini iki bin on üç sezonunda e, başlamış oyuncumuz. Oyuncu Lech Poznan takımında forma giyiyor. Buraya da geçtiğimiz sezon bir milyon avro civarında bir bonservisle katılmış.
Hı hı.
Norveçli bir oyuncu.
Hı hı.
Beşiktaş listesine almış. İlgileniyor diyebiliriz. Biraz da yurt dışı basınından e, istihbaratı paylaşıyorum. iki buçuk milyon euro bandında bir güncel piyasa değeri var. Henüz resmi bir teklif yok, onu söyleyelim. Ama ilerleyen günlerde değerlendirilir. Yayının başında söylediğimiz gibi hem ekonomi olarak hem teknik taktik olarak ki orta noktada buluşulursa Oyuncunun alınması için Lech Poznan kulübüyle direkt olarak iletişime geçirebilir.
Anlaşıldı. Hı hı.
Bu da bu bölümün bonusu olsun.
Bonus olsun. E, o zaman bu isimlere eklemek istediğin e, başka biri var mıdır? E, ya da başka bir haber?
Transferden ziyade sponsorlukla ilgili bir haber vereyim.
Evet, Gazprom.
Beşiktaş'ın Gazprom'la olan bir sözlü anlaşması vardı.
Hı hı.
Ancak Rusya'da yaşanan olaylardan sonra bu anlaşma, sözlü anlaşma belki de imzaya doğru giderken şu anda askıya alınmış gibi gözüküyor.
Hı.
Çünkü Beşiktaş cephesi rahat bir şekilde Gazprom cephesinden dönüş alamıyor. O yüzden diğer seçeneklere yöneldi Beşiktaş yönetimi. Dündü Beşiktaş Emirates yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Sonucunu hala bilmiyoruz. Emirates ve onun gibi birkaç tane daha yabancı şirketle daha görüşecek Beşiktaş. Bu görüşmeden öncesinde geçtiğimiz günlerde Beşiktaş yine Beşiktaşlı iş insanı, ne zaman Beşiktaş'ın zor günü olsa yardımına koşan Rahmi Koç'la bir araya geliyor, görüşüyorlar bu konu hakkında.
Hı hı.
Rahmi Koç'un dediği şey şu: siz araştırın, görüşün. Eğer ki sponsor bulamazsanız ben buradayım ki biliyorsunuz Beko firması yıllarca Beşiktaş'ın hem göğüs sponsorluğunu yapmış formada hem e, şu anda sırt spon, forma sırt sponsorluğunu yapıyor ve dediğim gibi Beşiktaş ne zaman yardıma ihtiyacı olsa yardımına koşan bir isim.
Ben buradayım. Hı hı.
Kimseyi bulamazsanız ben buradayım deyip Beşiktaş yönetimine açık kapı bırakıyor ve e, Beko firmasıyla da stadyum sponsorluğu için yıllık sekiz milyon euro bir bütçe ayırdığını da dile getiriyor. Şimdi önümüzde e, yaklaşık bir beş altı gün içerisinde Beşiktaş tabii bu sponsorluk girişimini de hızlandıracak bir taraftan, hem transferler devam ederken yönetimsel olarak da stadyum isim sponsorluğu konusunda da çalışmalar hız kazanmış durumda. Kısa bir süre içerisinde de bu da netlik kazanacak. Ya Beko, Emirates veya başka bir şirket, Gazprom artık olacağı gibi durmuyor benim açımdan da. Yeni ismine kavuşacak stadyum ve Beşiktaş oradan bir gelir elde ederek belki de transfer sürecinde elini rahatlatacak.
Rahatlayacak. Ekstra eklemek istediğim başka bir şey yoksa kapatalım.
Kara kaplı kitabımı bugün getirmedim. <laughs> Bir sonraki yayın Cuma günü olacak. Cuma günü inşallah Beşiktaş transfer yaptı diye açarız yayını.
Hı hı.
Ki benim beklentim de o yönde olacak. Geçen her dakika Beşiktaş'ın aleyhine işliyor. Çünkü yeni sezonu Beşiktaş cumartesi günü ilk antrenmanını açtı. Ayın sonunda da Avrupa Ligi, Konferans Ligi'nde ilk sınavına çıkacak ve kampa gidecek bir Beşiktaş'ta oyuncuların hazır olması her şeyden daha önemli.
Evet, e, takımlarımız da Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi e, önelemelerinde oynayacaklar. Bakalım neler olacak Beşiktaş'ta göreceğiz. Cuma günü çok önemli Beşiktaş için. Cuma günü yapacağımız yayında bu isimlerle ilgili son gelişmeleri de size aktarıyor olacağız. Lütfen siz de yorum ve beğenilerinizi bizden eksik etmeyin. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.